Yalnızlık. Bu yalnızlıkla ilgili bir haber ve zaten <laughs> biliyorsunuz günümüzde bağlılık artıyor aslında. Çok insanlara ulaşmak çok çok kolaylaştı. Telefon var, görüntülü konuşmalar var vesaireler var ama insanlar gittikçe daha fazla daha yalnız hissediyor. Ee, ki koronavirüs zamanında <laughs> hepimizin eve tıkılmamız bunu e, daha da arttırdı, arttırmış. Bu onunla ilgili bir haber. Ee, bakalım haberde neden bahsediyor? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aslında ilginç bir konu. Yine e, yorumlarda fikrinizi söylersiniz. Bakalım ne diyor? The Japanese uh, government now has a minister of loneliness. Japonya hükümeti, now burada şimdi, şimdi değil de artık diye yorumlasak daha iyi. Japonya hükümetinin artık has a minister of loneliness. Loneliness yalnızlık demek. Yani artık yalnızlık bakanı varmış. Minister bakan. It is the first time Japan has had such a minister. Bu diyor ilk ilk sefer diyor, ilk kez diyor. Neyde ilk? Japan has had such a minister. Japonya ilk kez böyle bir e, bakana sahip oldu diyor. Şu has had kısmı burada have'in üçüncü hali bu sahip olmak. Bu da perfect tense. E, sahip oldu demiş oluyor yani. Japan's Prime Minister Yoshihide Suga created the role in early February. Japonya'nın başbakanı Yoshihide Suga created, e, yarattı, oluşturdu rolü ne zaman? In early February. E, Şubat'ın başlarında oluşturmuş. Şu güzel bir kalıp bu arada. Bakın bu her yerde kullanılabilir. Mesela early March dese Mart'ın başları. İşte mid mesela mid February dese işte Şubat'ın ortaları. Late February dese Şubat'ın sonları. Bu bu arada bir şeyde, şeyde bile kullanılıyor. Atıyorum early twenty twenty dese mesela iki bin yirminin başları. Mid twenty twenty dese ortaları, late dese sonları yine. Early, mid, late. Early, mid, late. Mid, middle'ın kısaltması ama middle genelde kullanılmıyor. Mid kullanılıyor böyle yerlerde. Ee, ne zaman bu rolü oluşturmuş? Şubat'ın başlarında. He asked Tetsushi Sakamoto to fill the new position. O istedi. Kimden istedi? Tetsushi Sakamoto'yu istemiş. To fill the new position. Ha, fill doldurmak. Yani Tetsushi Sakamoto'dan yeni pozisyonu doldurmasını istemiş. Bu ask burada sormak değil de istemek anlamında. Ask'in istemek anlamı da var. Mister Suga wanted to, uh, wanted to do something about the rising suicide cases. Mister Suga, yani Mister dediği bay ama bey falan diye de biz Türkçe'de yorumlayabiliriz bunu. Ee, ne istemiş bu? Wanted istedi, ne istedi? Bir şey yapmak istemiş. Something bir şey. About the rise in suicide cases. About hakkında demekti. Rise yükseliş. Yani suicide intihar. İntihar vakalarının yükselişi hakkında bir şey yapmak istedi. Case vaka. The number of people taking their own lives has risen during the pandemic.
Uh, the number of people, insanların sayısı, hangi insanların sayısı? The number of people taking their own lives. Take almak, own life, own lives, their own lives, kendi hayatlarını, yani kendi canlarını alan insanların sayısı diyor, e, has risen, yükseldi during the pandemic. E, bu pandemi sırasında yükseldi diyor bu sayılar. Japan's National Police Agency showed that uh, twenty thousand nine hundred nineteen people died by suicide in twenty twenty. Japonya'nın Ulusal Polis Ajansı gösterdi that, neyi göstermiş? Showed that yirmi bin dokuz yüz on dokuz insan öldü intiharla iki bin yirmi yılında. This is seven hundred fifty more than the previous year. Bu önceki yıldan yedi yüz elli daha fazla diyor. Previous önceki demek, next sonraki demek. It is also the first consecutive rise in uh, o kadar fazla artmamış aslında ama yüzde beş mi? Yok, yüzde iki mi artıyor? Artış oluyor. Bu ne kadar oluyor? Tam hesaplayamadım ama öyle bir şey olması lazım. It is also the first, uh, it is also first consecutive rise in suicides in eleven years. Bu aynı zamanda diyor, ayrıca diyor veya first consecutive rise, ilk consecutive peş peşe gelen, peş peşe demek. Consecutive rise yani peş, ilk peş peşe yükseliş demek. Yani önceki yılda yükselmiş, sonra bu yılda yükselmiş. iki bin on dokuzda da yükselmiş, iki bin yirmide de yükselmiş. Yani öyle düşünün. Ee, in suicide, bu intihar vakalarında in eleven years. Yani geçtiğimiz on bir yılda normalde peş peşe yükselmiyormuş hiç bu şey. Bu sefer iki yıl peş peşe yükseliş olmuş diyor. Mister Sakamoto told reporters, I hope to promote activities that prevent loneliness and social isolation and to improve the ties between people. Bu demiş ki Sakamoto hangisiydi? Yeni bakan. Değil mi? Sakamoto yeni bakan. Bu yeni bakan demiş ki, reporter gazeteciler demek. Gazetecilere demiş ki I hope to promote activities. Ben istiyorum, umuyorum. To promote, promote yani arttırmak. Normalde terfi etmek anlamı falan da var ama burada arttırmaktan bahsediyor. Aktiviteleri arttırmayı umuyorum. Hangi aktiviteleri? Activities that prevent loneliness and social isolation. Ee, prevent engellemek, yani yalnızlığı ve sosyal izolasyonu engelleyen aktiviteleri arttırmayı ben umuyorum diyor. And to improve the ties between people. Improve geliştirmek, tie bağ demek ve insanlar arasındaki bağı e, geliştirmeyi umuyorum diyor. Yani bilmiyorum, bu Japonya'daki şeyleri ben de daha <laughs> duyuyordum açıkçası. Biraz acayip o konuda nedense Japonya'da bir şeylik var. Ama bu artış çok büyük bir artış değil benim gördüğüm. Yüzde, ya yüzde iki mi, üç mü? Yani sırf bununla alakalı mı yoksa politik artık hareket mi bu başbakanın yaptığı, tam anlayamadım açıkçası. Yani ne kadar gerekli olduğu tartışılır bu konuda ama E, sırf bence intiharla alakalı çok gerekli değil gibime geldi bana. Çünkü yani çok da emin değilim gerçi bu ne kadar büyük bir aslında rakam. Çünkü yani sırf bir yıllık artışla alakalı olmaması lazım. Çünkü küçük bir artış olmuş. Ee, ama genel olarak şey konusunda mantıklı olabilir. Yani bu işte artık telefondan, sosyal medyadan, ya her işimizi evden çıkmadan halledebiliyoruz ya aslında. O, o olay sıkıntı aslında. Evden çıkmamıza gerek kalmıyor. Özellikle gençler daha da daha küçükler daha da sırf böyle büyüyorlar direkt. Ee, yani bu sıkıntı, belki bunu çözecek aktivitelerin daha yükseltilmesi şey yapılabilir, arttırılabilir ama sadece intiharla alakalı bence bilmiyorum. Neyse, devam edelim. The police agency reported that there has been a much bigger rise in suicides uh, among women and young people. Polis ajansı uh, rapor etti, bildirdi that there has been a much bigger rise, çok daha büyük bir yükseliş olduğunu bildirmişler in suicides among women and young people. Kadınlar ve genç insanlar arasında. Başbakan Suga dedi ki kadınlar have been struggling. Bu arada şu woman A ile yazılsa kadın oluyor. E ile yazınca e, kadınlar oluyor. Kadınlar have been struggling with loneliness since the coronavirus pandemic started in early twenty twenty. Başbakan Suga dedi ki kadınlar have been struggling. Struggling mücadele etmek demek diyelim. E, kadınlar mücadele ediyorlar with loneliness, e, yalnızlıkla, yalnızlıkla. Since the coronavirus pandemic started in early twenty twenty. E, bu koronavirüs pandemisi iki bin yirminin başlarında başladığından beri e, kadınlar mücadele ediyor diyor. Bakın burada <laughs> yukarıdaki olayı kullanmış. Ha, ne demiştim? Early February, erken Şubat. E, e, early twenty twenty, iki bin yirminin başları. He told reporters, o gazetecilere dedi ki bu başbakan, women are suffering from isolation more than men are and the number of suicides is on a rising trend. Kadınlar e, suffering yani acı çekmek diyebiliriz. <clears throat> Kadınlar bu izola-, izolasyondan erkeklere göre daha çok kötü etkileniyorlar, daha acı çekiyorlar gibi bir şey diyor burada. And the number of suicides is on a rising trend ve e, intihar rakamları artıyor diyor. Yani, yani bundan şey çıkıyor herhalde açıkçası. Belki erkekler yalnızlığa biraz daha mı umursamıyor? Biraz şey de var mesela, erkek ve kadın psikolojisi arasındaki önemli farklardan bir tanesi. Kadınlar e, insanlara daha ilgili, öyle söyleyeyim. Erkekler eşyalara, şeylere, yani cansız şeylere daha ilgili. Mesela neden erkeklerin çoğu mühendis oluyor? Yani diyelim mühendisliklerin yüzde doksanı mesela şey erkek, hemşireliklerin yüzde doksanı kadın. Temelde fark bu yüzden. Hani şey değil bu. İşte, e, Kızlar zorla mühendis yapılmıyor, mühendis olan kızlara işte kesinlikle olmamalısın falan deniyor, ondan değil. Genel, genel olarak kızlar, kadınlar kendi iradesiyle mühendisliğe çok ilgi duymuyorlar. Hemşireliktir veya insan veya insanlarla uğraşacakları mesleklere, illa hemşirelik değil, insanlarla uğraşacakları mesleklere genelde dünyanın çoğu yerinde daha çok ilgi duyuyorlar temelde. Belki bu onunla alakalı olabilir. İnsan ilişkileri konusunda daha ilgili oldukları için belki erkeklerden daha kötü etkilenmiş olabilirler. Bence. Bu benim fikrim. There has been a seventy percent year-on-year increase in the number of women taking their own lives. yetmiş percent yüzde demek. Yani yüzde yetmiş year on year increase. Year on year increase yani her yıl süre gelen gibi bir şey demek. Her yani her yıl süre gelen yetmiş yüzde yetmiş bir artış var diyor. And the number of suicides on, pardon, e, aynen. Yani bu özel bu kadınların intiharında böyle her yıl yüzde yetmişlik bir artış var diyor ama bu ne kadar doğru emin olamadım açıkçası. Bana çok abartı geldi şu anda. Her yıl yüzde yetmiş artış, o zaman bir beş on yıl artış olsa zaten herkesin intihar etmesi lazım. Bilmiyorum. Haber belki cümleyi mi tam ifade edememiş. Yani biraz acayip. Çok doğru gelmedi bu bana. Bunu kaynağın, şu, şurada haber kaynakları var. Buralardan da bakmak lazım. Biraz acayip geldi bana bu rakam çünkü. Yoko Suzuki, a twenty, uh, a twenty-three-year-old designer who lives in Tokyo, said she has suffered from loneliness since coronavirus started. Yoko Suzuki, yirmi üç yaşındaki bir uh, designcı <laughs> mı diyeyim artık, Türkçe'de biz ne diyorduk buna? Tasarımcı. Heh. Bir tasarımcı who lives in Tokyo, Tokyo'da yaşayan, Tokyo'da yaşıyormuş bu. Said she has suffered from loneliness since coronavirus started. Dedi ki o e, yalnızlık çekiyormuş koronavirüs başladığından beri. She said, o dedi ki, not seeing people smile behind their mask makes, uh, makes me sad and lonely. İnsanları, insanların gülümsediğini görmemek, behind their mask, insanların maskelerin ardında gülümsediğini görememek makes me sad and lonely. Beni üzgün ve yalnız yapıyor. She added, o ekledi, I want to see happy faces. İst- görmek istiyorum mutlu yüzler. Yani e, şimdi sizden şunu istiyorum. Bu haberi mesela geri gidin. Şimdi benimle beraber bir kere duydunuz. Geri gidin, bir de kendiniz okumaya çalışın bakalım. Nasıl okuyabiliyor musunuz? Hangi cümlelerde beni duyduktan sonra bile hangi cümlelerde belki takılacaksınız, zorlanacaksınız. O takılacağı, takıldığınız, zorlandığınız cümleleri e, tekrar haberde ben benim yorumladığım kısımlara gelin, ben nasıl yorumladım diye bakın. Artık neredeyse artık orta seviyede iyi bir yerde olmanız lazım bu haberi izlemek için. O yüzden öyle her cümleyi çok ayrıntılı yorumlamıyorum ama yine de <laughs> bakabilirsiniz. Bunu yaparsanız daha da faydalı e, olur inşallah. Sonraki videodan sonra devam edersiniz. Şuradan devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.